Dün video gelmedi çünkü bu tayfa basket maçına gittik bugün Galatasaray altyapısına arkadaşlarla e, maç yapmıştık.
Buradan Özcan'a, Ozan'a, Emir'e ve sevgilim Barkın'a selam olsun.
Selam olsun. Bugünün özelliği Ceyhun abi bizzat dedi ki, kafam çıkmıyor.
Kafan çıktı dışarı.
Beni duyuyorlar ama. Ceyhun abi bizzat dedi ki bugünkü draftı ben yapacağım. Siz ikiniz oynayacaksınız. Ben de dedim ki Ceyhun abiye sen de oyna, üç kişi oynayalım. Ama pek kendine şey yapmadı, o güvenmedi çok oynamadığı için. Ama sözümüz var. Bir draftta yüzde yüz beraber üç kişi mi artık kaç kişi olursak oynayacağız beraber.
Evet, beraber oynayacağız. Olur. Ama yenilmenin önemli olmadığı zaman sonlara doğru.
Yok, yenilmenin şu an bir önemi yok aslında. Neden biliyor musun? Çünkü Primes'dan almamız için paketten çok absürt biri çıkması lazım. üç milyon çünkü. Ya bizzat o hiçbir sıkıntı yok yani.
O zaman bakarız.
Zaten Okan'la da kaybettik. Double digit'a şeye geldik.
Ne zaman kaybettiniz
Maalesef,
Çift haneli.
lan? Son videoda kayıp mı ettiniz?
maalesef kaybettik. Bir challenge yaptık. Şey olmadı.
Tamam.
Oyuncular iyi değildi.
Bir üçlü de kaybettiniz mi? Ben o sonunu kaçırmışım lan.
Onu da kaybettik.
Üçüncü maça kadar izledim.
Sen.
Dördüncüyü
Evet.
İşte video uzun...
kaybettiniz zaman. Yazık.
Ceyhun abi de şey diyor, diyor ki video, biz onunla konuşuyoruz. Video on yedi dakika, bunlar kaybetmemiştir. Sonra ben bir video koyarım on dört dakika. Herkesi yenmişiz diyor ki kesin kaybetmiştir. Öyle şey yapamazsın, yargılayamazsın. Ee,
Neye göre seçeceksin abi?
Nasıl neye göre?
Beğendiğini seçeceksin değil mi yani?
Yok canım, ben
babam gibi şey gibi İspanyollar var ya yani Ricardo yo yo.
Ha, Ricardo, Ricardo yapacak mısın?
az çok biliyorum diye düşünüyorum.
C Ceyhun abi biliyor.
Bakalım.
Zaten kimyayı falan biliyor Ceyhun abi. Çok şey olacak ya.
Kanatlı mı kanatsız mı? Dur bakayım.
Biz, biz karışmıyoruz. Ama şöyle bir şey var. Ceyhun abi e, Zlatan İbrahimovic hastası.
Evet, o yüzden fazla forvet olsun.
Ya böyle üç tane alabiliyor olsa üç tane beş tane alır yani.
Şu iyi.
Fazla
Dört üç.
Ben bunu beğendim.
forvet olsun deyip gidip S T, tek S T'li yerde.
Fazla forvet olsun diye.
Tam da diğer hepsinde de tek S T
Onu onları seçiyor.
Abi acaba hangisini
vardı.
Acaba hangisi?
alacaksın?
Tabii ki bunu alacağım.
Yalnız ilk defa böyle bir şey geldi. Biliyorsun değil mi Okan?
Yanlışlıkla çarptıydım. Ona basmak istemiyordum bu arada.
Bir şey diyeceğim, özledik ya ben. Şu an benim bir tüylerim
Özlemişiz ha. Yalnız yendik şu an draftta ha.
Dur bakayım.
diken. Açma ağzını, açma ağzını.
Kaleciye geçtik bir anda. Oo. Henderson orada mıydı? Hayır değildi.
Şunu alacağım.
Bu neredeydi?
Oo, Dean Henderson oraya mı gitti?
Dean Henderson şey olmuş.
Manchester'a gitmiş.
Sheffield United'lıydı.
Ş- Sheffield United'daydı. O değil mi o?
Evet, evet.
Tamam, İngiliz. Defansta da
Bu arada güncel konulardan konuşalım. Everton'a alan gitmiş.
Everton'a alan gitmiş. Ee, oyun ben oyun bakımından konuşacağım biraz.
E ha.
FIFA yirmi birin başında inanılmaz önemli bir rolü olacak bence. Herkes kullanacak onu.
bu adamı biliyoruz.
dört beş birde Neymar'la kimyalayabilirsin.
Ha, bunu koyamıyorum değil mi daha?
Sonra koyarsın aynen.
Tamam.
dört beş birde Neymar'la kimyalarsın. Düşünsene şey Brezilya linki.
Buradan defans geliyor. Ha.
Richarlison'la Hyperlink'i var.
Swap. O Richarlison Hyperlink var.
Richarlison'la Hyperlink'i var.
Richarlison nasıl olacak acaba? Aha aha.
Bakalım. Abi sen
Wan-Bissaka
O
senin elin ne güzel ya.
değil. Bir dakika dur.
<laughs> Onu şey yapabilirsin ama yedi kimya gibi bir opsiyon var.
Bunu alacağım.
Karışmayayım da hani öyle bir şey yapabiliyorsun, aklında olsun.
Tamam olsun.
Ve oha bir dakika bir dakika Hyper, Hyperlink, Hyperlink.
Bu adam Van, Wan-Bissaka ne?
Değil mi Hyperlink? Evet,
Wan-Bissaka'yı alacağım ben.
Evet.
Wan-Bissaka Hyperlink, haberin olsun.
Evet.
Onu bil.
Niye hyperlink?
Evet. Stopere koyarsak
E, aynı takım ve aynı ülkedense ha, yedi kimya, yani
Tam da bağlanmıyor ki ona. Buraya mı koyacağım? Ha,
koyabiliriz yani.
full kimya olursa yedi kimya oynar.
anladım.
Yani full kimyada yedi kimya oynar.
Tamam dur.
Bu arada evet, ne diyeceğimi unuttum. Bir dakika.
Bu dur. Bu da geldi. Neyse, onu şimdi almayacağım.
Hmm.
Eski P E S efsanelerinden Aaron Lennon
Wan-Bissaka'yı alayım.
Evet.
Kayserispor'a gitmiş.
Aaron Lennon evet.
Böyle ilginç transferler var Türkiye'de.
İn, oyundaki en hızlı karttı. Uçuyordu.
Evet. FIFA'da
Ben bunu
Everton,
da öyle.
alacağım.
o da Everton'da. Hep
Bu
Abi beğendiğini al.
de Everton ha.
right back'i aldım. Hepsi right back. Defansa da İngiliz Lazio'dan istemiyorum.
Bir tane left back, left left de left back de var.
Dur. Bunu hangi tuşa basabiliyorum şunu?
X'i de alacaksın. Kareyle
Hayır hayır.
Ka- kare kare kareye basılı
göreceksin.
Şeyini gördüm.
tut.
Kare. Böyle
Yok, bunu istemiyorum ben. Şeyini.
R üç R üç.
Orta sağ Arnold'un orta sağ
Özelliklerine mi bakacaksın?
Evet.
Arnold'un orta sağ Arnold'un
Tamam,
Bas bakayım.
orta.
direkt şunun ortasına abi. R bir R bir.
L bir.
Hangi takımda oynuyor?
Lazio'da. İtalya Ligi'nde oynuyor
Sen bize sor, biz sana
Ha,
abi.
söyleyelim direkt.
İtalya. Tamam, bu işe yaramıyor. Geri çık. Bunu iste.
Sen sor, söylerim ben.
Ben bunu alacağım ya.
Tamam Robertson.
Al abi al.
Sol bek zaten. Sol bekim yok.
Robertson tamam, hem şey mantıklı soydu zaten.
Tamam. Şimdi göbekten iki tane adam var.
Biraz yedeklerden başladı Ceyhun abi, şey yaptı böyle.
İlginç bir tufa, tufa sevdası var.
İlginç bir tufa, bir tufa sevdamız var ya.
Tamam, dursun bakalım.
Tamam dursun. Gölgeli ha Okan.
Gölge önemli abi.
Ha, gölge alttaki kafa mı?
Ha, gö şey aynen.
Aynen.
Gene Ramos geldi.
Şimdi
İstemiyorum. Van
Oo bir dakika bir
kritik.
Dijk.
dakika. Ha, evet, evet.
Van Dijk İngiliz'den bağlantısı yok mu?
İyi olur. İyi olur. Evet.
Şuna da bak, aynı takımdalar bir de şeyle Robertson'la yedekten aldığın ya. Onu, hani onu da onu, ha, onu düşün.
Ha evet evet tamam işte.
Okey.
Yok, kimyayı az çok biliyorum. Sadece anlamadığım kadarıyla hem ligden hem takımdan bir de bir yerden daha bağlanıyor galiba ülkeden.
Ne? Ülke.
üç bağım var.
Ya da ikondan bağlanıyor.
Tamam, ikon takımı zaten ikon takımı özel olduğu için. Şuna yedek lazım. Buna. Ha, ona da right back'i mi koyacağız?
Ginter tamam.
Dur şuraya.
Oraya da onu
Buraya kim lazım şimdi? Bir tane.
Abi yani Da Costa falan da olsa kıvırabiliriz oraları.
Premier Lig'den sağ bek ya da Premier
Tamam, pek iyi gelmedi.
Bu çöp burası.
Önemi yok.
Buradan ne
Önemi yok.
İstediğini alabilirsin yani.
seçersem seçeyim. Bu çöp.
Beğendiğini al.
Bakalım neyi seçeceğim. İleri ama sol, ha evet evet. Al.
Aa, ben bunu alacağım. Kim ne derse desin, ben bu adamın hastasıyım.
<laughs> FIFA on dokuz olsaydı aldığın en iyi kartlardan, en iyi sol beklerden biri.
Hop buradayım.
Geldi mi? Aa, oo, Suat Çoban.
Aa. Ne?
Suat Çoban.
<laughs> Şu mu?
<laughs> Suat Çoban değil mi abi?
Bu mu?
Evet. Ona benziyor mu?
Evet, Modric. doksan bir, doksan bir.
Canales, Okan, Canales'in kartı.
Hüsnü Çoban'ınki yani.
He.
Bu adam hangi ülkede oynuyor ya? Çok alakasız bir yerde oynuyor.
Arjantin.
Ya fiziğe bak Okan, bak şimdi fiziğe bak.
Arjantin Ligi, Arjantin.
Abi fiziğe bak abi.
Çöp.
Fizik dehşet abi, seninki gibi.
Aynen abi.
O zaman ben bunu alacağım.
Simit, simit var. Simit sevdası. Tamam al.
Al bakalım.
Kroos. En azından almam.
Aynen, taze gevrek, gevrek.
<laughs> İkon.
Taze gevrek simitçi.
İkon.
Hop buradayım geldi.
Oo.
Bu Brezilyalı.
Konuştuk, çağırdık adamı.
Şunun alanın var mı?
Yok alanın yok, şeyin var. Alanın da var, alanın da var, alanın da var.
Alanı da var. Alanın yeşil kimyası var.
Alanın da var.
Ha, çünkü o da Brezilyalı çünkü.
İkon.
Evet, Brezilyalı.
Brezilyalı var.
İkonla aynı ülkeden olursan yeşil veriyor abi.
Öyle bir avantajın da var.
Bunun pace'i biraz daha yüksek. Dribbling daha iyi. Türkiye'de oynadı mı o?
Şey yok, o o kötü, bu sene kötü.
Yok yok.
FIFA on sekizde çok iyiydi o.
Oynamadı.
Oynamadı o yok. FIFA on.
Oh oh.
Oh, Tufa sevdası.
Yok, ben Modric'i bugüne kadar sevemedim zaten.
Uy. Bakalım Ceyhun abi futboldan anlıyor mu?
Aa.
Fuenzalide'yi alıyormuş.
Boğan.
Şimdi bunu almayacağım kesin. Messi'yi biliyor. Beni, beni tanıyan bilir.
Oo.
Ben Messi'yi almam.
Neden abi, şey mi?
Ben Ronaldo'cu.
İtalyanlar ayağını kırar diye mi?
Ben Ronaldo'cuyum.
Abi şu Rashica sana ne yapıyor peki? Bak parmağını falan da çıkarmış.
Rashica parmak dil, dil çıkarmış.
Ben ona bir şey veririm, hiçbir şey yapamaz o.
Kestik, kestik, kestik.
Kestik kestik tık.
Messi yerine Salah değil de şimdi bunların hepsi Real Madrid. Gerçi bunun Real Madrid'de kimyası var da.
Abi biz oraya Garrincha'yı koyacağız.
Kam Garrincha'yı koyacağına şunu sormak istiyorum.
Biz oraya Garinç abi
Ha.
Garrincha'yı bu tarafa koysam, sol tarafa.
çok kimyası düşer. R F çünkü R F, right wing
Ha.
Evet, çok düşer.
değil.
Tamam.
üç olur kimyası.
üç kimya olur. Hani
Tamam. Ben Messi'yi almayacağım. Salah'ı alacağım.
tamam abi, okey.
Messi'yi almayacağım kesin yani.
Bir, bir bildiği var herhalde Okan. Bir bildiği var.
Yok, Messi'yi sevmediğim için almıyorum
Evet.
Messi ise tamam, bir bildiği varmış
tamamen.
Salah da bizi sevmeye başladı bu arada.
kardeşim. Al.
Bak şimdi burada neyse,
Oba.
Oo.
Allah'tan Best değil. Best gelse de almayacaktım çünkü.
Şimdi bir dakika, bir, bir dakika şimdi bak şöyle.
Niye? O da bana olan Ha tamam.
Hayır, Best'i iyi oyuncu olduğu için.
Peki.
Best'i sevmiyor değilim.
Ha anladım.
Ronaldo'yu alacağım. Messi'yi almadım. Tam üstüne geldi adam adam.
Hı.
Evet abi.
Ben bu adamı seviyorum. O yüzden Messi'yi sevmiyorum zaten.
Kritik.
Tamam tamam.
Kritik bu.
Mantıklı.
Bunun kritiği yok.
Okey o zaman. Bas gitsin abi bu.
Ben Ronaldo'yu alacağım. Bunun tercihi yok yani.
Tamam. Zaten bunu biz manipüle etmiş olamayız. Kendisi zaten Ronaldo dedi yani.
Ron- Ronaldo'dan daha bir tek kimi alacağımı siz biliyorsunuz.
Ronaldo. Zlatan İbrahimovic. O da gelir birazdan şimdi bu draft'ın.
Zlatan, o da çıkmadı şansına. O yedekten.
O zor geliyor yalnız öyle bir.
Bu adam, bu da Brezilyalı.
Uy. Bir dakika bir açsana bir şeyi.
Ama bunu şimdi bunu bu ortaya koyabiliyor musun?
Koyarsın. Zaten Garrincha'yı koyacağız. Brezilya kimyası olacak.
Evet, o yüzden
Onu oraya koyarız.
Ama
onu alacağım.
Onu kesin oraya koyarız hatta.
Ronaldo'nun kimyası yok. Onun yüzde yüz.
Sen bilirsin tamam.
Ben bunu alacağım.
Morales de çok tehlikeli değil mi Okan?
Morales güzel karttı ama evet.
<laughs> Bence çok güzel kart.
Ben tanımıyorum bana, sevmiyorum.
Dribbling'i Messi'den daha iyi herhalde oyunda.
Daha, daha bayağı oyuncu çıkaracak bu arada.
Şu bu mu forvet şimdi?
Değişiyor galiba.
Abi, al sen kafana göre göreceğiz.
Ama yok gerçi belli bir şey yok. Aa Okan geldi. Üçüncü bak abi Bruno Fernandes Okan. Benzemiyor mu?
Yok.
Yok.
Bunu alalım.
Hatebo, Hatebo.
Hollandalıları severim.
Tamam, devam.
Zaten işimize de yaramıyor hiçbiri.
Tamam zaten güzel bir yere aldın onu. Yukarıda bağı var onun.
Abi bari burada yani affedersin ama yani.
Yo.
<laughs> Ha, hakikaten burada <laughs> öyle bir şey geldi ki yani hani.
Şu şimdi dur.
Yani
Şimdi bak bizim right back'imiz zaten kötü ya. Ama buraya Wan-Bissaka'yı alacaksın. Ama onu ortaya alacağım dedin.
işte abi. Oynatmayız da gerek yok.
Ben bunu alacağım ya.
Okey al. Messi ile <laughs>
Messi mi büyük, Ronaldo mu? Bunu
Kardeşim al.
bunu alacağım zaten. Bunu alıyorum. Onun şey.
al.
Al abi o artık Allah'ın emri yani. Sonunda geldi ya.
Kardeşim bayağıdır gelmiyordu.
Bayağıdır gelmiyordu.
Okan da bir benliğini buldu.
Benim hatırıma geldi.
Evet. Oo, güzel güzel.
Bunu Emir'in ne kadar çok
Umarım yes be, yes be.
Aynen aynen aynen.
sevdiğini biliyorum.
Ceyhun abi izliyor işte be.
İzliyorum, takipçiyim.
İzliyor.
Yani bir kaleci verse bana şöyle bir güzel yedekten.
Yalnız şöyle.
Oo.
Ne yapıyorsun?
Uuu, uuu.
Ne yapıyorsun sen? Ceyhun abi ne yapıyorsun?
Şimdi bir dakika.
Abi aşırı rare kartlar.
Sonaldo'yu almayacağım.
Oğlum
Zaten gerçek
Bir dakika.
bu üçünü biz görmedik ya. Kral
Abi.
gerçek
kralı al abi.
Abi.
Aynen.
ben kon- konuşmuyorum. Ben son almayacağım. Gerçek Ronaldo var. Ben bunu alacağım.
Tamam. Onu
Tamam o zaman.
Sen
al, onu al.
Gerçek Ronaldo.
istediğin gibi plan al.
Onu al, onu al. Onu al.
Gerçek Ronaldo diyor.
Ben Almanları da severim zaten.
Gerçek Ronaldo gelince ne diyecek acaba?
Gerçek Ronaldo.
Gerçek Ronaldo gelince ne olacak?
Ha, o yaşlı Ronaldo artık
Oo,
Sen değişik
emekli.
oo, oğlum.
kartlar çekiyorsun ha.
Abi bunlar ilk defa geliyor. Yani Draft pool bilmiyorum da Ceyhun abinin elleri şey biraz.
Draft pool değişmiş olabilir mi ya?
Gene Ronaldo'nun taş koyacak yoluna ama. Bu sevmiyor Ronaldo'yu.
Ceyhun abi daha
Ben kıl ediyorum.
Yok seviyorum. Bu sene sevmiyorum.
seviyor, seviyor.
Bu sene çok seviyorum.
Yok hayır, kartı sevmiyor. Kötü oynuyor diye.
Bu sene çok.
Ceyhun abi ekrana daha çok yakışamaz bu arada.
Oo.
Ben arada Ceyhun abiye bakıyorum burada.
Gerçekten. Ben ara Ceyhun abi
<laughs>
Soldan aynen ben de.
izliyorum ya. Aynen ben çıkıyorum.
Yüzünü göremiyoruz ya.
Bunu alıyorum düşünmeden.
Tamam abi.
C D
Zaten
Düşünme tamam.
M yolumuz yok.
düşünürsen al. Evet evet.
Ama
Düşünürsem sana.
<laughs> Al al al.
İngiliz ve Brezilyalı. Sane sol kanat.
Tamam tamam hiç düşünme.
Onun da yolu yok.
Carlos Eduardo'nun kartı mı vardı lan?
Vardı.
Küçük herif değil mi o kısa?
Bu arada o bayağı kimya... Abi ne yapıyorsun ya?
Oo,
Abi.
Tamam, Kimmich'i alıyorum.
oo abi ne yaptın?
Al.
Al al.
Al.
Abi bayağı.
Zaten diğerlerinde iş yok.
Abi sen bayağı değişik bir kadro yaptın.
Abi bir şey diyeyim mi? Sen İtalya'yı Almanya'ya çevireceksin şimdi.
Evet.
Zaten Almanya. İtalya'ya çevirmedim ki.
İtalya'yı da ama ortası yani alan kaleci.
Dur bakayım kaleci geliyor.
Yalnız kaleci yok.
Kalecimiz var mı bizim? Kaleci yok evet, Premier Lig'de dikkat et ya da Alman alacaksın.
Ee,
Kaleci gelmedi benim şansıma. Ben geçeyim mi kaleye?
Evet.
Eskiden kaleciydim.
Draft'ı draft'ı yaptık.
Panter mi?
Ee, bayağı uğraştık aslında.
Yok.
Sol Cristiano Ronaldo yedekten girecek.
Savunmadan devşirdim.
Ee, çünkü Marcelo orada büyük bir bağ, bağ rolü var.
Evet.
Ee, Ronaldo beş kimya başlayabilirdik fakat Ronaldo baş, başlamayacak çünkü diğer oyuncuların
Beni dinlediğin için teşekkür ederim.
İyi oldu orada.
kimyasını düşürüyordu. Ortadaki Brezilyaların. O yüzden böyle yaptık. Hata Boyer ve Alan.
Ya Marcelo'yu miç ettik yani.
Marcelo zaten oynamayacaktı. Ama bence doğru bir şey oldu.
Sansürlü.
Kalecimiz sıkıntı. Geri kalan herkes iyi.
Defansa top
Şöyle
Ceyhun abinin şeyinden ötürü direkt Cristiano Ronaldo ile başlayacağız.
getirmeyin.
Bana soracak olursan Saint Maximin ile baş, Saint Maximin'le başlamamız lazım.
Sol kanat onu mu koyacak?
ama o
O yüzde yüz Ronaldo'dan daha iyi bence ama ama sıkıntımız
E tamam onu koy. Ronaldo Ronaldo oynamayacağını ben zaten Mbappe'yi aldığımda kararını <laughs> vermiştim.
hamle oyuncusu olarak.
tamam o zaman. Ama bu Ronaldo'nun bu kartı Mbappe'den daha iyi.
Öyle mi?
Evet.
Evet.
Be sen sevmiyorsun diye ben.
Tamam bu şekilde. Yok yok.
O zaman şeyi seçelim.
Antrenör çok önemli.
Menajeri.
Ben şimdi maçta iki bir geri düştüm mü arkadan
Tamam.
Kritik.
Şey.
Krit.
size Ronaldo'yu alırım.
Oo sıkıntı sıkıntı.
Bak Ronaldo için bunu ver.
Premier var.
Premier Lig.
Jozwiak için Fornalik verdi ya.
Şimdi ben ne rengim?
Forma seçelim. Forma Milan zaten.
Ben sarıyım.
Burak Alman'ın forması.
Ben sarıyım. Anlaşılmıyor ışıktan dolayı. Okan mavi.
Mavi.
Maviyim ben de.
Ee,
Ben arada fark açılırsa Okan'ın kolunu çalarım.
olur abi, sıkıntı yok. Bakalım bu rakip nasıl olacak? Alman D C.
Bu çöp. Bunu yenersiniz. Benim ben daha iyi,
Abi biz
Kadrosu kötü. Kadrosu Kimya niye?
ben daha iyi kimya yaptım lütfen.
doğru.
Ceyhun abi beni monitörün içine sokacak şimdi ayağıyla ittirerek. <laughs> Abi çok çok kötü. Şey mi abi?
Siz Gıvara Gıvara'yı biliyor musunuz? Gol kaçırınca size Gıvara Gıvara yapayım mı?
<laughs> Bilmiyorum abi, bilmek de istemiyorum.
Ne o abi?
<laughs> Bilen anlatsın YouTube'da.
Bize verdi onu.
Bırakmamış. Adam çıkarmış. Dur. Sol köşeye.
Evet.
Ceyhun abi sen de bir şey yap ya.
Terliyoruz harbiden abi.
He, tamam.
Zor maç.
Ah be.
Peki
Ben oynayamayacağım bu maçı.
Ter terse vurmasını doğru yere mi vurdu?
Yok, doğru yere vur.
bence
Okey tamam.
Doğru yere.
doğru yerde adam bitiriciliği düş.
E, David'in bitiriciliği düşük ama bence o kadar kötü bir kart değil orta sahada ya.
Hafif şey vuramıyor musun bunda böyle?
Yerden falan mı? Ne istiyorsun?
Yok. E, Torres aşırtması böyle.
Abi aşırtmalar ama kaleci.
Yere yatan kalecinin hafif üstünden böyle. Çok aşırtma değil.
Abi o, o olmuyor. De, anladım dediğini.
Olmuyor mu?
Olmuyor abi.
Sanki.
Evet bir ağırlığı var.
Yalan.
Hayda.
<laughs>
İmkanı yok. Gerçek hayatta o şut o kadar hızlı vurulamaz. Ama çabuk, çabuk terk et.
Aa, direkt
Hoppa.
Fişi çekti.
fişi çekti. <laughs> Bak bekle. ikiye iki, selamun aleyküm.
Selamünaleyküm. iki versus iki.
Oo.
Oo.
Hemen üçüncü kolu verin.
Hemen üçüncü kart.
Evet.
<laughs>
Çak, çakılı stoper.
ikiye iki.
Takım da iyi.
Of
Garaget ikiye iki
Şu,
yalnız bu da
oynadık.
şu Petit bana çıksaydı ya da Hierro.
Bu kadro, bu kadro çok daha iyi abi.
çok daha şey e, yani kompakt bence
Kompakt böyle.
Niye Salah var?
de.
Salah'ı beğenmiyordun.
Team of the Year K D B ilk defa görüyor.
Abi ama orta sahası güzel.
İlk defa falan. Orta saha çok iyi.
Savunma güzel.
Mükemmel. Ah be, çok kötü pas attı.
Çok kötü pas attı.
Okan sen ne
Oo,
Bana pas atsana
yapıyorsun lan?
pardon pardon.
buradan bir daha.
Abi basmadım ki ona.
O kötü pas attı sen. Aha gol.
Sol ayağıyla atıyor. Aha o ne lan?
Vur, vur Maxima.
<laughs> Beyler sağ ayağımı alıp anladınız size ne yapacağım.
Anladın mı? Plase atmak istedin, sola vurdun.
Şöyle vuracaktım.
Evet klasik geldi.
<laughs> Leş ya leş.
Leş leş.
Ya Saint Maximin yüzünü ne zaman yapacaklar? Seneye artık.
İnşallah.
Senin yüzünü yaparlar artık.
Saçları yapmaları bile mucize bence.
Sa saç. Yalnız
Şu bu şeyi yapsınlar ya.
<laughs> İyi top yumuşamadı o
Gucci.
Gucci, Gucci'yi
saçları.
O, o, o şeydir ama o e, yani alamayabilirler para yani.
yapsınlar. He, trademark alamazlar mı?
Yedik.
Çekmesin sağ ayağını adam.
Yedik.
Abi çok bodozlama.
Güzel attı herif.
Power shot.
doksan yapıştırdı.
Güzel, çok güzel gol.
Geçen sene yalvarıyordum sana şu şutları çek diye, çekmiyor.
Girmiyordu ki abi. Ha geçen sene giriyordu. Bu senekiler girmiyor.
Ya bu nasıl bir şut, şaka mı ya? Bu herif bize geldiğinde
Uy. Aha çaldı Garrincha.
ben atacağım bunu ya, dur.
Oh.
Okan.
Ya nasıl offside ya?
Nasıl offside lan? David Luiz nasıl offside'da?
Okan direkt dövüyor Okan.
Şurada. Heh. Güzel.
Ceyhun abi bu sana gelsin ya. Bu sana gelsin.
Ellerine sağ. Olmayan yerde ya şapkadan tavşan çıkarmak bu işte.
Olmayan. Şapkadan son anda şut, şut fake çok ekstraydı. Değil mi? Direkt belki zaten onu kafada kurdum da.
Güzel. O da okudu da.
Bak hop orada kaleci otomatik mesela. O kaleciyi o yatırmıyor, anladın mı?
Ama az daha yakalanıyordu yani.
Olsun.
Orada orada.
Başka türlü hiç atamayacaktı ki.
Başka türlü güzel oldu.
Neyse güzel oldu, güzel oldu. Pas nasıl geçti?
Aşk.
Ben pası X attım.
Ben L ikiye bastım orada.
E, adam arkaya
Şey.
X'e mi, sen X'e mi bastın?
ekstra, evet adam arkaya ekstra, yok üçgen attım, üçgen.
Ben de diyorum niye? Ha üçe mi attın?
Şey biraz.
Adam arkaya ekstra kaç.
Garrincha ile Cruyff'un herhalde özelliği o şey. Top alıyorlar yani. Yapışıyorlar topa.
Riskli bak. Onda top gitmesin.
Bir şey yok, bir şey.
Atalar dönüyor ya.
Orta açtım. Koştum. Var lan, var lan, var lan, var lan. Yes be, yes be, yes be.
Oo, Van Dijk! Van Dijk!
Çok iyiydi be.
Güzel güzel.
Çok iyiydi be. İnanılmaz hızlı gelişti olaylar.
Van Dijk bak, Van Dijk.
Çok iyi.
Ben ortayı çok güzel açtım.
Oğlum orta açtım dedi.
Sen de in...
Yavaş Van Dijk.
Koştur dedi, koştur. Koşuyor bak Van Dijk.
Oo. <laughs> Ocakta yemeği var gibi koştu ya. Oğlum inanılmaz orta ve inan...
Van Dijk. Bak bak nasıl koşuyor.
Bak bak bak.
Hop.
Oğlum inanılmaz gol.
Bak.
Tam yalnız tam bir savunma golü.
İnanılmaz gol.
Savunmacı, savunmacının attığı gol değil mi?
Evet, savunmacı golü yani. Şey Sergio Ramos, Van Dijk,
Çok iyiydi lan.
Ta- tabii tabii. Çok gerçekçiydi ya.
Maldini bunlar. Evet.
Van Dijk'ın böyle bir golü vardır bak.
Çok hoşuma gitti.
Aynen hatalı.
Adam niye çıkarmaya çalışsın ki o zaman kendine çıkarıyorsun. Direkt gol, net gol.
Güzel.
Aldı at.
Bitti.
Aldı at.
Bak.
Güzel.
Bitti.
Bitti bitti.
Güzel.
Hata yaptılar. Zaten orada o taçlar şey ya.
Fena bir ikili de- değildi ama.
Değillerdi ama biri kendini skill'e kaptırmış. Gol atmaya çalışmıyor.
Evet o sevdalarda.
Şu. O sevda.
O Cruyff ama.
Soldakini verecektin kimse artık.
En yakındaki boştu o.
Uuu, aa nasıl geçti o ya. Kırdım bak.
Bir tane daha yapacak şimdi aynısını.
Göz yamışması. O zaman o zaman Dean Henderson.
O zaman.
<laughs>
<laughs>
Adamlar biz bunun üstüne çıkarız dedi. Bak izle. Yok.
Nasıl anlıyorsun ki iki kişi olduğunu?
Abi şurada guest var.
Guest yazıyor ya yukarıda.
Ha, solda bir, sağda bir oldu.
Ha guest yazınca D B Z Legend. İsim tehlikeli. Oyuncu koktu biraz. Olabilir.
Sol kanat kim?
Griezmann. Yardır.
Yürü. Yardır köşeye.
Koş.
Var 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 var. Şimdi. Şimdi.
Dur.
Ne?
Abi hadi değil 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 kesin değil.
Abi değildi değildi. O, o, yok tekrar YouTube'da.
Tekrarı var mı?
<laughs> YouTube'dan izleyebiliriz.
İzleriz.
Kanata hiç indirmiyorsun. Gerçi belki pozisyon kanatsız mı oynuyorsunuz?
Abi.
Attım bugün. Okan! Vur lan!
Abi bir dakika. Abi bir dakika bir dakika. Orada çok heyecanlanmadım da çok bastım.
Heyecanlandırdım Okan'ı ben orada. Kale bomboş önüne kaldı be.
Çok bastım.
Bu.
Allah!
Aa. Bitiriciliği yok işte, bitiriciliği.
Son hücum.
Cruyff'u getir.
Soğukkanlılık, sakin.
Gol! Gol!
Yes!
Yes! Oğlum şaka ya.
Yıkıldı.
Bir hücum daha savunacağız bu arada.
Hadi bakalım.
Bu arada manyak goldü. Manyak goldü.
Ben bugün sabah gösterdim, oradan öğrendim değil mi?
<laughs> Hakikaten bu videoyu çekeyim, video koyayım bunu.
Evet, videoyu koy.
Videoyu koyacağım bunu.
Ha, ben daha vurdum da Cruyff.
<laughs> Ay hatırlıyor musun?
Anladım anladım.
Hadi hadi savunma bırakma. Çok güzel.
Ver kaleye, kaleye ver. Bir şey yap. Tamam git.
Tut ayağında.
Tamam.
Bitti, bitti. Aldık. Dördüncü maç mıydı, üç müydü bu?
Al oyna, al oyna, al oyna.
Üçtü bu. Bu üçtü değil mi?
Oh. üç mü dört
üç
Bir, bir tane daha
mü?
üç, üç üç, üç.
var.
İki, iki maçlık sayılır bu ya.
Hadi bir tane daha var.
Kaybe finalde kaybedersek kaz kazandık ya.
Biz kazandık ya, kazandık, kazan. Oynamıyoruz final.
<laughs> Ben sanki adama
Hadi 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 maçı izleyeceğiz çabuk.
Tamam tamam.
bak, sanki golü o attı ya.
Tamam.
Değil mi Ceyhun abi? Birazcık şey desene bizim.
Şurada maçı açsana ya.
Cruyff'u bul, Cruyff'u bul.
Abi şu bitsin abi,
Double X, double
Aynen.
bittikten sonra.
X.
Final maçı.
Şunu çabuk bitirin.
Yazgımla kanlı bıçaklı, kalbime alacaklı.
Bu da bizim kadroya benziyor. Ortadaki balak. Şu şu balak bir şey söyleyeyim mi? Şu balak bile bize gelseydi atıyormuş bence.
Oynayalım.
Oo, çok iyi olacaktı lan.
Luis aldı, Luis aldı. Onu da at artık be.
Abi nereye döndüm? Nereye döndüm? Görmedim yerdekileri.
<laughs> At,
Geliyor lan.
at ver ortadan. Yapıştır lan.
Atamaz ya.
Bir sak oğlum adam har
O ne, o ne lan?
Ayağının dışıyla vurma trade'i.
Ayağın dışı.
şutu çok kötü bak.
Gol atamadığınızı anlıyorum.
Ne?
Hiç biz böyle onuncu dakikada bir sıfır geri düşüp başlamıyorsunuz da ondan. Hep ağır aksak oynuyorsunuz. Adamlar da ağır aksak oynuyor. Offside yok mu?
Bas abi şuna.
Adam da ne yaptığını şaşırdı ama attı.
Direkt X'e bastım ya. Orada çıkarken işte şey yapamıyorum ya bazen. Pas.
Vur. Bu kadar.
Nereden geçti, nasıl oldu bilmiyorum ama.
Bravo.
Eyvallah abi, sağ ol.
Şans golü.
Şans golü.
Şans golü mans golü iyi pas yaptık ama.
İyi pas yaptık ama son benim pas yalandı yani. Ben at...
Bence Garrincha ile direkt Garrincha'nın sol ayağı ya da sağ ayağına vurma dışı trade yok mu?
Senin son pas
Orada Garrincha'nın pozisyonu bomboştu.
hangisi?
Garrincha niye dümdüz koşup yakın köşeye vuracak?
Yok yok atamaz ya. Değil mi?
Bravo.
Abi vurama atamaz mıydı Emir?
Nasıl şut lan?
Biraz bir, bir, bir kere daha bir kale bakayım. Yok, kaleye çok bakmıyorum. Bir, bir bor oldu, bir bor oldu ples.
Abi ters köşe ya.
Bir daha aynı hareket. Şu savunmayı bir oturtturtabilir misiniz gençlik? Yiyeceksiniz yoksa. Çok belliydi.
Bu tarz adamları ben ne yapmak istiyorum biliyor musun? Baskı açmak istiyorum. Çünkü açamıyoruz yok.
Aç.
Ben bilmiyorum. Çünkü to- çok ayağında top, uyuz oluyorum topun olmamasına.
Çok büyük kaybettim. Bence hiç güzel değil.
Adam çok iyiydi. Adam çok iyiydi bence. Biraz da safe oynuyordu. Bugün draftta dört maç yaptık. iki tanesi aşırı safe'ti. İlk maç ve dördüncü maç. Final maçı değil mi?
İkinci maç.
Sadece kendi yarı sahalarında top tutuyor.
Kendi yarı sahalarında tabii istediği gibi oynayabilir. Ben baskı açalım demedim. Keşke açsaydık dedim. Bu bir bahane değil tabii ki ama bence güzeldi. Kadro aşırı iyiydi. Ben keyif aldım. Orta saha alan falan fena değildi de ben beğendim. Güzeldi. Bakalım paketten ne gelecek.
Ceyhun abi ne atacak?
Bakalım şeye de bakalım. Toplu oynama kaçtı? Adam aşırı toplu oynadı. Bak böyle böyle hayır elli beşe kırk beş olamaz.
Şimdi elli beşe kırk beş falan çıkacak.
altmış bire kırk imkansız. Öyle bir öyle bir şey yok.
Adamdaydı top canım.
Adamdaydı top. Bizde değil de.
Ama siz iki garanti gol pozisyonunu kaçırdınız yani.
Hmm.
Top Cruyff'un iki golünü, birini
Nasıl çıkarıyor abi bunları?
Kaleci oynatmıştır orada da.
normalde sağ doksana attığı genelde hep her pozisyonu gol oluyor.
Plase mi vursaydım ya?
Ha, hatırlamıyorum.
Bunlar, bu ne? Bu ne lan? Ha okey.
Onu açmana gerek yok. Onu. İlk önce soldakini aç. Aynen en soldakini aç.
En sağdakini açma.
Ah be. Kötü oldu. Yalnız son iki draftları kaybediyoruz galiba değil mi? Aynen.
Evet.
İlk defa.
İlk defa böyle bir şey oluyor.
Bir şey yok. Yok abi gelmedi.
Nasıl anlıyorsun?
Gelmedi. Erkenden anlaşılıyor.
A abi bir yıldır bir sürü paket açtım. O yüzden anlıyorsun. Anlatamam şu an sana. seksen iki gelsin bari.
Al.
Evet.
Abi kötü geldi.
Yüksek geldi bayağı.
Kötü geldi. Ne yapalım abi? Umarım sen keyif almışsındır burada. Ben ben bayağı keyif aldım. Keyifli yani.
Ben mi?
Evet.
Ben kazansanız daha iyi tabii de. Şey maçı güzeldi.
Üçün, üçüncü maçın keyfi güzeldi de.
Evet, üçüncü maç güzeldi. Onun üstüne kazanmalıydınız yani.
Neyse bir şey daha öğrendik. Mesela ben baskı açalım diyorum. Hani normalde yok normal diyorum.
Demedi hiç.
Okan pek yanaşmıyor. Bundan sonra onaylıyoruz.
Ya şöyle, a, hayır, skor eşitken
Baskıyı açalım. Açalım. Umurumda değil. Çünkü bak oyunda hani top hani oyun mallaşıyor, anladın mı?
açalım yani. Bana okey.
Oyun mallaşıyor. Kısaca bu. Bence açalım. Çünkü böyle kaybetmek gerçekten üzdü. Benim pas hatası mı yaptım? Ne yaptım? Böyle kaybedeceğimize ba- ha, ben pas hatası yaptım.
Evet, David Luiz topu çalmıştı yani doğru yerde.
Baskı yapalım abi. Herif kendi sahasından çıkamasın. Ben yüzde altmışa kırkta top oynamayı istemiyorum. Ben burada domine edilmek istemiyorum, anladın mı?
Hı.
Bence bundan sonra baskı açalım yani.
Orada David... Hı, tamam.
Ondan dolayı neyse.
Öyle öyle yorgunluk.
Teşekkürler izleyen herkese beyler. Belki Ceyhun abi bir videoda daha çıkacak. Sürpriz olsun. Takipte kalın. Hoşça kalın.
Bu sefer Zlatan'ı bulamadım. Bir dahakine bulurum.